Amerikan Başkanı Donald Trump'ın gümrük vergileri şu anda dünyada bir numaralı gündem ve bugün itibariyle Amerikan Başkanı bazı gümrük vergilerini indirmeye başladı. Örneğin otomobile koyduğu gümrük vergilerinden geri adım attı. Çin dışındaki diğer ülkelere koyduğu yüksek gümrük duvarlarını da aşağı doğru çekmeye başladı. Türkiye bu konuda ayrıcalıklı bir yerde %10 civarında, yani %10'la gümrük vergilendirilen ülkeler arasında. Ancak bunun Türkiye'nin lehine mi, aleyhine mi olacağını bilmiyoruz. Kafalarda değişik sorular var. Şimdi tam da uzmanı şu anda stüdyomuzda soracağız. Gerçekten buradan bize bir fırsat çıkabilir mi yoksa aksine bizim aleyhimize bir durum ortaya çıkabilir mi diye soracağız. Bunları konuşmak üzere Obdan Sistem Genel Müdürü Arkın Obdan bizimle birlikte. Hoş geldiniz Arkın Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Keyfiniz nasıl?
Keyifler iyi. Her gün değişik bir haberle uyanıyoruz <laughs> Amerika'dan gelen ama.
İyi. <laughs> Evet. Şimdi biraz kendinizden bahsetmenizi rica ediyorum. Arkın Obdan kimdir? Bir de Obdan Sistem'den de bahsedersen sonra gümrük vergilerini konuşacağız.
<laughs> Arkın Obdan gümrük müşaviridir. Obdan Sistem firmasının 3. kuşak temsilcisidir.
Üçüncü kuşak.
Bu sene 80. yılımızı kutluyoruz. 4. kuşak temsilcilerimiz de şirkette yönetici pozisyonlarını almaya başladı.
Yani kızlar, çocuklar falan var mı böyle? Kaç kişi var?
Evet. Kızım var. Kızım bizle başladı.
Evet.
Biz zaten aile şirketiyiz. 3. kuşak, 3 kardeş.
Yani devrediyor musunuz ona yoksa alıştırıyor musunuz henüz?
Kendi pozisyonunu bulsun diyoruz <laughs> şirket içinde.
Ha, bulsun, tamam. Yani babamın şirketi, ben istediğim yerde çalışırım diye bir şey yok, değil mi?
Tabii ki yok.
Bravo, tamam.
Tabii ki yok. Sadece hak ettikleri yerde, hak ettikleri şekilde yönetici olacaklar.
Aynen, evet. Sağlıklı olan da bu. Evet. Peki, şimdi gümrük vergileri, Donald Trump'ın koyduğu gümrük vergileri, işte Türkiye %10'luk dilimin içinde. Bu bazı kesimler tarafından o şahane oldu, çok iyi oldu, işte biz ayrıcalıklı bir yere geldik falan diye düşünüyorlar. İçeride de biraz konuştuk. Dediniz ki pek de öyle olmayabilir. Şimdi bizim için ne değişecek? Yani gümrük vergilerinin yüksek olması bize ne kaybettirir? Düşük olması bize ne kazandırır? Ve şu anda gelinen nokta, yani bu optimum %10'luk gümrük vergisi Türkiye için acaba bir fırsat yaratabilir mi?
Aslında olaya şöyle bakmak lazım. Biz Amerika'ya karşı pozitif bir dış ticaret
Tabii. Az da olsa bir fazla verir.
fazla veriyoruz.
Evet.
Amerika'da ilk bu vergileri koyarken ticaret açığı oranının yarısı kadar vergiler koydu. Biz demek ki bizim de %18 gibi bir fazlamız vardı bildiğim kadarıyla. Onu %10 olarak bağladı. Ve Ona göre de çeşitli %70 ile işte %35 arası, %20 arası çeşitli ülkelere de vergiler koydu. Sonradan da bu vergilerin hepsini baz olarak %10'da tutarak bir tek Çin'le olan vergilerini, vergi çekişmelerini devam ettirdi. Şimdi biz eğer durum bu seviyede, çünkü sabah uyanıyoruz, farklı vergilerle uyanıyoruz.
Tabii.
Siz de demin bahsettiniz, bazı vergilerde geri adım attığını iniyor.
Sürekli iki ileri bir geri yapıyor. Evet.
İki ileri bir geri yapıyorlar. Bu durumda iş devam ederse bizim için tabii ki bir fırsat doğuyor. Ama olaya iki farklı açıdan bakmak lazım. Bizim Amerika ile %6 gibi toplam ihracatımız içinde %6 gibi bir payımız var.
Pay var, evet.
Bu pay tabii ki yükselecek. Yani %6'yı kaça çekebiliriz?
Yani bu %10'luk vergi dilimiyle biz bir miktar yukarı doğru çıkacak mıyız?
Bir miktar Çin'e nazaran çıkabiliriz.
Ne olabilir mesela?
Ne kadar olabilir? Yani ikiye katlarız. Çünkü zaten bizim oraya demir çelikte zaten indirim yapmıyor. O %25'lik dilimin zaten kaç senedir içindeyiz.
Evet. Orada antidumping vergileri uyguluyor.
Var yok. Tekstil, kimya sektöründe bir miktar ihracatımız artar ama diğer yandan Çin'in ihracatı Amerika'ya halihazırda yavaşlamış durumda ve o yavaşlıkta devam ettiği takdirde Çin'de üretim devam ediyor olacak ve o da ne yapacak? Başka pazarlar arayacak.
Tabii.
Bizim de en
Bizim pazarlarımıza girebilir Çin.
%100 gireceğini düşünüyoruz.
Tabii, evet.
Çünkü bizim en önemli pazarımız Avrupa Birliği.
Avrupa.
İhracatımızın, siz rakamlarla aranız daha iyi ama %60'ını, %70'ini orada Avrupa Birliği ile yapıyoruz.
Evet, evet, tabii, tabii. Tabii.
O pazarlara, Orta Doğu pazarı bizim sağlam pazarımız.
Oraya da girebilir.
Oraya Çin girdiği zaman bu sefer bizim avantajımız bu pazarlara 4 saatlik bir mesafede yakın olmamızdı.
Giriyor.
Ama fiyat avantajıyla ve yüklü bir şekilde girerse o zaman bizim pazarımız azalacak demektir. Amerika'daki pazarımızı %6'dan %15'e mi çıkartmak avantajlı?
Yoksa
Diğer dünya pazarlarındaki payımızı yarı yarıya düşürmek mi avantajlı?
<laughs> hesap meydanda. Tabii.
Ama burada da bir çıkış fırsatımız olabilir.
Mesela,
Ona şöyle bakmamız lazım. Biz sonuçta jeopolitik olarak ticaret yollarının geçtiği en önemli noktadayız.
tabii.
Ve
Çin'in orta koridorunun üzerindeyiz.
Çin'in orta koridorunun üzerindeyiz ve çok uzun senelerdir bir kuşak bir yol projesini Çin geçirmeye çalışıyor.
İnşa ediyor, evet.
Ticaret savaşlarının bir parçası olarak o bir türlü işleme girmiyor. Ama ne oldu? Ukrayna-Rusya arasındaki savaş. İkinci Süveyş krizi diyoruz. İlki biliyorsunuz gemi çarpımında tıkanmaydı. Sonra da savaştan, hususilerden dolayı ikinci bir kriz oldu. Bu da değişik rotalar aratmaya başladı ve Türkiye çok ciddi bir noktada. En önemli konusu da Avrupa ve merkez ülkelere 4 saatlik uçuş mesafesinde Bir günlükte tırla gidiş mesafesinde ya da bir haftalık gemiyle gidiş mesafesinde. Dolayısıyla dünya ticaretinin vergileri bir kenara koyarsak, tedarik zincirlerindeki bu tür kesilmelerden dolayı bizim ülkede envanterlerini tutabilir. Bu ürünlerin envanterleri Türkiye'de tutulduğu zaman ve just in time delivery, anında teslim için Orta Doğu ülkeleri ve Avrupa ülkelerine teslim noktası olarak kullanılırsak burada bize de yeni pazarlar açılacak. O zaman Çin'in Avrupa pazarında kazanacağı bir pazar payı var. Bizden de düşecek bir pazar payı olacaktır ama biz de transit ticaret ve transit taşımacılıkta yaratacağımız katma değerle bu açığı da kapatabiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi kendinizi bir otorite yerine koyun. Yani düzenleyici otorite. Bu işte bir bakan olabilir ya da herhangi bir otorite ya da ticaret bakanlığında bir otoritenin başında olduğunuzu düşünün. Türkiye'nin ticaretini bu sözünü ettiğiniz bu programlama ve planlama çerçevesinde daha iyi noktaya nasıl getirebilirsiniz? Diyorsunuz ki Amerika'ya ihracatımız iki katına çıkabilir ama beri yanda Avrupa'ya olan ihracatımız azalabilir. Ama beri yanda da orta koridorun üzerindeyiz. Dolayısıyla dünyanın her yerine mal gönderebilme imkanına sahibiz. Kızıldeniz Süveyş Kanalı çalışmadığı için ticaret bizim üzerimizden yürüyecek. Nasıl bir düzenleme olmalı ki? Yani bize bir plan çizmenizi rica ediyorum.
Bir kere en başından merkezi durumda olduğumuz için ham maddeye de ulaşımımız kolay olacak.
Doğru.
Dolayısıyla bizim de biliyorsunuz altın, enerji ve maden hariç ihracatımızın %70'i ithalata dayanıyor.
İthalat, evet.
Dolayısıyla ham maddeye ulaşım konusunda da ciddi bir merkezdeyiz. Üretimimizi çok hızlı arttırmamız lazım, pozisyon almamız lazım. Bununla beraber elin taşıyla elin kuşunu vurabiliriz. Biliyorsunuz dünyadaki en önemli tarım ihracatçılarından biri ufacık toprağıyla Hollanda. Ya da dünyadaki en önemli tekstil ihracatçılarından biri hiç tekstil üretmeden Almanya diyebiliyoruz.
Ya, tabii. Evet.
Dolayısıyla bizim de transit ticareti kullanıyor olmamız lazım ve kendi markamızı yaratarak Çin'in ürettiği malı belki bizim başka ülkelere Çin'in pazarını kullanmamız gerekebilir. Kendi menşe savaşları başlayacak. Dolayısıyla ticaretimizi böyle yabancı yatırımcı çekeceğimize kendimizin çok ciddi üretimler yapıyor olmamız lazım. Çünkü ileride Trump diyecek ki sırf Çin'den gelen mallar değil, Çinlilerin sahip olduğu ülkelerdeki firmalardan gelecek mallara da bakarım diyecek ya da menşe kurallarını <clears throat> Dünya Gümrük Örgütü'nde menşe kurallarının değiştirilmesi için baskıda bulunacak.
Ürünlere de koyabilir.
İşte katılacak katma değer oranını %15'ten atıyorum ürüne göre %40'lara çıkartacak. Yok kullanacağın kumaşın öyle olsun böyle olsun gibi kurallar da inşa edecekler diye düşünüyoruz. Çünkü bizim gümrük kanunumuzda biz Avrupa Birliği'nden aldığımız için köprü mevzuatla Bağlayıcı tarife bilgisi, bu GTİP'leri fixlemek için bir tarife bilgisi var.
Evet, GTİP pozisyonları.
Bağlayıcı menşe belgesi var. Yani menşe de dünyada fix değil. Bir ürün için bağlayıcı menşe belgesi alabiliyorsun. Önümüzdeki dönemde de Avrupa Birliği'nin değişen gümrük kodunda içine girdi. Bize de gelecek bağlayıcı kıymet bilgisi de oluşacak.
Evet, tabii.
Dolayısıyla dünya ticareti bayağı zorlaşıyor. Buradan bizim otorite olarak ben olsaydım bir kere Türkiye'deki transit ticaretin ne kadar da jeopolitik olarak zor bir alanda olsak da transit ticaretin önünü açardım. Burada transit ticaretle transit taşımayı da karıştırmayalım. Transit ticaret ciddi bir mal ticareti yaparak bunun yanında hizmet ihracatımızı da arttırmamız elzem.
Evet, bravo. Mal ticareti.
Burada da şu anda normal toplam ihracatımızın içinde yanılmıyorsam %30'lar civarında bir hizmet ihracatı var. Bu hizmet ihracatının da %30 kadarı lojistik sektöründen kaynaklanıyor.
Evet.
Dolayısıyla envanteri Türkiye'de tutarak hem lojistik sektöründe antrepoları da vatan satına yaydığımız vakti katma değerli hizmetleri de orada üretebiliriz ve değişik modlarda kamyonla gelen malı trenle, uçakla gelen malı gemiyle gönderebilecek lojistik merkezlerimizde 12 tane lojistik merkezi var. İşleme girmesi beklenen proje.
Tabii.
Bunları da demiryolu ağlarıyla limanlara bağladığımız zaman kuru limanlarımız olacak ve deniz kenarlarından içeriye de lojistiği taşımış olacağız. Aslında çok ciddi üstüne gidilmesi taşımacılıkla ilgili ve lojistikle ilgili çok ciddi teşviklerin otorite olarak verilmesi lazım. Ve günümüzdeki özellikle de Amerika'nın artık Çin gemilerine, Çinli gemi bulunduran filolara da koyduğu kotalardan dolayı lojistik ve taşımaya çok ciddi bir teşvik Türkiye'de gerekiyor.
Evet. Şimdi un var, şeker var, yağ var ama helva yapamıyoruz. Yani benim anladığım bu. İşte Hollanda örneğini çok doğru bir örnek verdiniz. Ben bir başka örnek vereceğim. Mesela Dubai, yani Birleşik Arap Emirlikleri, o da transit ticaretle aslında bütün şeyini temin ediyor. Gelirinin önemli bir kalemini. Orası büyük bir üs. Dünyanın her yerinden oraya ürün gidiyor. Ve o bölgede üretim yapmayan ülkelerin tamamını Dubai üzerinden doyurmak ve Dubai üzerinden desteklemek mümkün. Tedarik zincirini orası kuruyor.
Evet, aynen.
Bizim Hollanda, bir tarafta Hollanda Avrupa'da, bu tarafta da Körfez var. Orta bölgede yeni bir konseptle, yeni bir tasarım içinde olmamız lazım. İşte bu demin sözünü ettiğiniz husus çok önemli. Türkiye'nin öncelikle demiryolu ağını geliştirmesi lazım. Şimdi Antalya'dan İstanbul'a demiryolu ağı yok ama biz bunun dışında işte Sivas'a ya da Kırşehir'e ya da Kayseri'ye demiryolu ağı kuruyoruz, hızlı trenler. Belki öncelikleri gözden geçirmek lazım ve çok hızlı hareket etmek gerektiği düşünüyorum.
Evet, aslında Ulaştırma Bakanlığı'nın çok ciddi hedefi var.
Öyle mi?
2000 demeyeyim şimdi 2030 ya da 2050 %20 gibi toplam taşımanın demir yoluyla olması konusunda çok agresif bir hedefleri var. Ama bugüne baktığımızda yurt içi taşımada %4 gibi bir oran var toplam taşımanın içinde.
Tabii maalesef.
Uluslararası taşımanın içinde de %1,5 gibi bir payı var demiryolunun. Buradaki en önemli hedef noktamızın demiryolu ağlarıyla, limanlarla iç entegre, lojistik merkezleri entegre etmemiz gerekiyor.
Entegre edilmesi.
Buna da çok ciddi yatırımlar yapmamız gerekiyor. Böyle bir hedef var ama ne kadarını yakalarız? Yarısını yakalarsak çok büyük bir başarı olur.
Evet. Tabii şimdi kamyon ve tır taşımacılığından biraz uzaklaşmamız gerekiyor. Yani taşımacılığı, lojistiği esas itibariyle dünyada o lojistiğin %90'ı denizlerde gerçekleşiyor. Geri kalanı da demir yollarında, sonra hava yolları, sonra karayolları. Yani karayolu taşımacılığı artık dünyada demode hale geliyor. Belki biraz onun üzerinde de durmak lazım.
Ama karayolu taşımacılığı gene kıta Avrupa'sı içinde gene yoğun.
Elzem, tabii.
Yani dünya geneline baktığımızda evet oranı az ama kıta Avrupa'sı içinde çok ciddi bir şekilde ve Türkiye'nin de filosu Avrupa'da 3. ya da 4.
Evet, en büyük filoya sahip.
durumda. Bunu çeşitli modlar, sırf karayolundan kurtulmakla olmaz tabii ki, o karbon salınımı da devreye giriyor. Çevreci taşıma modlarının yapılması lazım.
Doğru, tabii.
Çoklu modlar, gemi, demiryolu, kamyon, kamyon, demiryolu, kamyon gibi çeşitlendirmemiz lazım. Başka türlü zaten bu işin maliyetler olarak da çıkışı yok.
Evet. Peki, çok teşekkürler. Gayet güzel anlattınız her şeyi. Arkın Obdan'la konuştuk. Obdan Sistem Genel Müdürü. Böylece ana haberin sonuna geldik. Birazdan son seansa tekrar karşınızdayız.